Anne! Anne! Tanımadın mı beni?
Halime! Canım! Kızım! Yavrum!
Anneciğim, çok özledim seni. Kaç gecedir rüyamda görüyordum. Elini öpmeye, af dilemeye geldim.
İki canlı mısın hayırlısıyla?
Evet, torunun olacak. Kızlarından çok çektiğini biliyorum, erkek olsun istiyorum. Senin için. Sana getirdim, yünlü elbise, güle güle giy.
Ah, zahmet etmeyeydin.
Ne zahmeti! Rıza istediğim kadar para veriyor, bir dediğimi iki etmiyor.
İyi misin? Rahat mısın?
Çok! Apartmanım, hizmetçim, arabam, şoförüm, her şeyim var.
Ayşe ile Yusuf da sevinirlerdi seni görselerdi.
Size biraz para bırakmak istiyorum. Belki kardeşlerimin ihtiyacı vardır. Al anneciğim. Beş bin lira.
Çok para bu kızım.
İmkanım olsa daha da çok yardım etmek isterim size.
Ah kızım! Ah yavrum! Yavrum, yavrum, yavrum!
İki numara.
Otur dinlen sen. Bu halinle ayakta durmak yaramaz sana. Şimdi gelirim ben.
Bir şey mi oldu?
Yo.
Vakitsiz gelişin neden?
Bir makbuzu vardı dükkanın, unutmuşum.
Gördün mü ablanı?
Gördüm.
Konuşsaydın. Özlemiş bizleri, ilk peşin seni sordu, Ayşe'yi sordu. Bebesi olacakmış. Gelmişken yemeğe kalsaydın oğlum. Halime? İki bin beş yüz. Yarısı eksik.
Haydi hemen kalkıyor İzmir, İzmir, Bursa, İzmir, acele edelim, hemen kalkıyor.
Üzeyir Osman'ın evi hangisi kızım?
Şurası teyze. Ne var?
Anan evde mi kızım?
Ana!
Kimmiş kız?
Ne bileyim ben, birisi işte, seni istiyor.
Evet.
Para getirdim. Konuştuyduk Osman Efe'yle.
Ha bildim bildim, mektubu geldi bu sabah. Dört bin değil mi?
İki bin beş yüz.
Oo, dört bin diye yazmaktaydı. E, telegraf cevabı bekliyor benden.
Üstünü getireceğim, bir iki gün içinde. Vallahi billah getireceğim. Getirmeyecek olsam bunca parayı ne diye yakıp ziyan edeyim? İçi rahat etsin Osman Efe'nin.